Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Adana Tavuk ve Kuş Pazarı'ndan herkese merhaba dostlarım. Bugün inanılmaz bir kalabalık var pazarda. Hızlıca pazarın girişinden, yani aslında sonundan girişine doğru yürüyeceğim. Sizler için fiyatlar ve hayvanları çekeceğim. Çok kalabalık arkadaşlar. Trafik sıkışmış durumda. Adana Tavuk Pazarı her pazar sabah 7'de kuruluyor. Öğlene kadar da sürüyor arkadaşlar yoğunluk. Sabah erken gelenler daha harika hayvanlara sahip olabilir. Pazar regülatör köprünün karşı arasında Hasan Masat'ın arasından dönerek kalabalığı takip ederek bulabilirsiniz. Onun dışında dolmuş fikri veremeyeceğim. Taş köprüye geçince regülatör köprü var. Hemen karşısındaki Hasan Masat'ın arasından takip edin kalabalığı ve tavuk pazarını bulursunuz. Hadi pazara girişimizi yapalım. Bunların fiyatları neler?
600-750 arasında değişiyor abi.
650 ile 750 arasında değişiyor. Türü nedir? İspençler.
Böyle yavruları da var abi.
Şöyle yavrular da var. Kaçmasın diye filenin içerisindeler. Maşallah diyelim. Kolay gelsin. Bu güvercinlerin fiyatları nedir?
400, 500, 600 arası değişiyor.
400, 500, 600 arası süs güvercinleri arkadaşlar. Bu güvercinlerin fiyatı nedir abi?
Şu 250'ye
Değişiyor. 200-300 değişiyor.
200-300 güvercinlerin fiyatı değişiyor. Burada da değişik süs hayvanları var. Bunların fiyatları neler? Bunların fiyatları neler?
Yani seramalar takım 2-2,5. İspenç 2-2,5 değişiyor.
İspençler 2000-2500, seramalar da o şekilde değişiyor. Maşallah. Bu tavuğun türü nedir?
Bu light Brahma.
Light Brahma ne kadar?
Sedat abi ne kadar?
1250'de gördüğünüz dev horoz Light Brahma. Yanında hemen bu Habeş. Bu Habeş ne kadar? 1500'de gördüğünüz Habeş'in fiyatı. Maşallah, kolay gelsin. Altında da yine o civarlarda süs hayvanları var. Yine yan kafeste kesimlik horozlar var. 750 ile 1000 TL arası fiyatları var. Yine güvercinler, bıldırcınlar, süs hayvanları.
Bunlar da müşteriler.
<laughs> <laughs> Bu arkadaşlar da müşteriler. Çok güzel. Pazarda süs hayvanlarının fiyatları da genelde 1000 ile 1500 arası, 2500 arası değişiyor. Burada cüce koşinler var. Ve pazar girişine devam edecek olursak muhabbet kuşları var. Rengarenk, büyüklü küçüklü arkadaşlar. Onlar da 250 ile 1000 lira arasında cinsine göre değişiyor. Ayrıca güzel kıyafetler de var. Pazarımızda sadece hayvanlar yok. Çeşit çeşit yem ve kuş malzemeleri, boş kafesler, suluklar, yemlikler, çeşit çeşit, boy boy, küçüğünden büyüğüne kadar hepsi var. Ve aynı şekilde çeşit çeşit çuval çuval yemler var. Civciv yemi var, karışık güvercin yemi var, buğday var, muhabbet kuşu, papağan yemi hepsi var. Paketlenmiş şekilde de hazır. Hepsi duruyor ve kuş malzemeleri inanılmaz derecede fazla. Yine hayvan ilaçları var. Tabii ki veteriner eşliğinde alın. Süs hayvanlarında ben size tanıtıyorum ama ırk standartlarını Google'dan, federasyonlardan araştırmadan hayvan almayın. Çünkü sizin almış olduğunuz kırma her hayvan <coughs> sizlere ve bizlere geri dönüş oluyor. Bunlara dikkat edelim. Burada çim bıldırcınlarımız var. Fiyatı ne kadar usta? Tanesi 100 lira çim bıldırcınları. Maşallah. Kolay gelsin abi. Wow. Çekebilir miyim? Bunlar ne kadar abi? 1500 lira bu kazların fiyatı. Kocamanlar. Kafese sığmıyorlar. Maşallah. Sepet kuyruk güvercinler ne kadar? Çifti 1200 lira güvercinlerin fiyatı sepet kuyruk. Abi bu sultan papağanlar ne kadar?
Beyazlar 5000 lira, sarılar 4000 lira.
Sarılar 4000, beyazlar 5000 lira sultan papağanları. Çok güzeller. Kolay gelsin abi. Fiyatları nedir bunların?
Bura çifti 1000 lira.
Çifti 1000 lira.
Bu tarafta çifti 2000 lira.
Çifti 2000 lira. Bunlar ispenç. Baltebik de var. Dediğim gibi dikkat etmek gerekiyor. Irk seçerken paçası var ama alt küpe sakal yok. Görüyorsunuz. <clears throat> Değişik değişik kırma süs hayvanları burada. Kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Bunlar ne kadar diyor?
Burada bir sürü muhabbet kuşu var. Yine fiyatları. Ne kadar fiyatlar genelde? 400, 500, 750 olarak fiyatlandırılmış.
Kuşlarda dediğim gibi fiyatlar. Burada dev gibi çok güzel bir kuş kafesi var ya da tavşan kafesi. Fiyatları ne kadar bülbüllerin? Bülbül diyorum. Bunlar neydi? Kanarya. Kanaryaların fiyatı ne kadar?
Bunlar 1,5.
1,5 kanaryaların fiyatı. Rengarenk kırmızı, sarı, beyaz. Maşallah. Rengarenkler. Kolay gelsin.
Eyvallah emmi.
Bunlar ispinozlar ne kadar?
Onlar da çiti 500.
Çiti 500 lira ispinozlar. Burada koskocaman bir kafes var. İçinde yine yumurtacı ırklar var, atakslar var. Yarkalar sanırım. Yine söylediğimiz aralıklarda tavuklarda 250 ile 500-750 arası değişiyor. <clears throat> Burada yine değişik hayvan yavruları var. Burada yine dediğim gibi yumurtacı ırklar var. Bir sürü arkadaşlar. Güneşleniyorlar. Yan tarafta kesimlikler var. Fiyatlarını soracağım. Yine burada yumurta yapan bir kamyon dolusu tavuklar var. Fiyat soracağız. Gördüğünüz hayvanlar. Gördüğünüz hayvanlar. Bunlar artık kesimliğe gelmiş. 275 lira tanesi. Burada da kilolarca ağırlığında dev horozlar 350 lira arkadaşlar, kesimlik. Bilginiz olsun. Kocaman kocamanlar. 350 lira da bunlar. Burada da yine değişik yumurtacı ırklar var. Yarkalar. Bu yarkaların fiyatı ne kadar? 200 lira bunların fiyatı. Lohmanlar da aynı şekilde 200 lira. Maşallah hepsine bir sürü. Pazarda hayvan bol bol arkadaşlar ve kalabalık çok. Kalabalığın ucu bucağı yok. Bir sürü süs güvercinleri var. Süs kumruları var arkadaşlar, küçücük. Burada gülen kumrular var. Bu kumruların fiyatı ne kadar abi? Kumruların fiyatı? 3500 takımı kumruların. Yandaki 3500 bu küçücük kumrular. Yandakiler de aynı fiyat. Zaten sultan papanları 2500 ile 5000 arası değişiyor. Öğrenmiştik. Burada Hint bülbülleri var. 500 lira. İspinozlar var. 500 lira takımı. Muhabbet kuşları var. 250 ile yine 1000 lira arası değişiyor. Yine 2500 ile 5000 arası papağanlar var arkadaşlar. Pakistan papağanı. Burada değişik harika papağanlar var. Tropikal.
Pakistan papağanı var. 35 bindi sanırım. Kocaman kocamanlar. Tavuk pazarında rengarenk tesbihler var. 100 ve 250 fiyat aralığı. Harikalar arkadaşlar. Çeşit çeşit. Kolay gelsin. Gördüğünüz light brahmalar 4500 lira. Bir tavuk bir horoz. Kocamanlar maşallah, 6 aylıklar. Yine burada Hint ve köy tavukları var. 600 lira tanesi. Çok güzeller. Şöyle çekeyim. Maşallah. Çok güzel. 650 lira. Burada tantuni var. Yiyecek aç kalmaz. Pazara gelen aç kalmaz. Burada bir sürü yine muhabbet kuşları, papağanlar var. Bir sürü aynı fiyat aralığı. Burada bir sürü kopyala yapıştır köy horozları var. Tanesi 500 lira. Hepsi adaklık horoz arkadaşlar. Kopyala yapıştır yapay zeka videosu gibi. Çok güzeller. Burada kıvırcıklar ne kadar? Tamam. Burada kıvırcıklar var. Sahibi yok. Kıvırcık da çok gözüken pazarda bir ırk değil. Dur bir saniye. Burada hindi var arkadaşlar. Kocaman bir hindi. Burada kazlar var. Sahibi yok. Burada kesimlikler var. Yine dediğim gibi 500 ile 750 arası kocaman kesimlik hayvanlar. Kocaman kesimlik hayvanlar. 500 ile 750 arası. Yine burada dev gibi kaz var. Maşallah. Kocamanlar. 1250 demişlerdi sanırım başında. Burada mal sahibi başında değil, soramıyorum ama 1250 sormuştuk. Pazarda çay ocağımız var. Burada bir sürü Hint çeşitleri var arkadaşlar. Değişik değişik. Onların tanesi 1500 ile 5000 arası değişiyor. Burada alıştırma yapıyorlar. Bir sürü horozlar var. Bir sürü tavuklar var. Burada Çin kazı var. Ne kadar abi fiyatı?
Çiftine 2200 diyorum abi.
Çifti 2200 kazların. Hindiler var kocaman.
Hindiler 2000.
Hindiler 2000 lira kocaman arkadaşlar. 2000 lira tanesi. Hintler var burada. Köy tavuğu da var. Köşedeki Hint. Burada da dev hindiler var arkadaşlar. Kocaman.
Maşallah. Yine yumurtacı ırklar var. Yetişkin, yarka. Daha önce fiyatlarını sormuştuk. Fiyatlar sabit. Ne koskoca bir kamyon dolusu. Devamı var. <clears throat> Burada çok güzel küçük küçük ördekler var. Maşallah. Ördekler ne kadar abi? 300 lira. 300 lira bu görmüş olduğunuz ördekler. Çok güzeller. Kolay gelsin. Ve burada değişik süs hayvanları var. Şöyle. Dediğim gibi süs hayvanlarının ırk standartlarını federasyonlardan ya da Google'dan araştırarak alın arkadaşlar. Her gördüğümüz süs hayvanı safkan değildir. Yanlış üretim yapılıyor ve doğru üretilmiş gibi satılıyor. Dikkat edelim, soralım, araştıralım. Pazarda bidon bidon zeytinler de var. Burada siyah inciler de var. Hintler harika gözüküyorlar. Burada da Hint. Burada da 750'den hayvanlar duydum. Rengarenk süs hayvanları kesimlik, köy, Hint karışık. Burada kocaman cüce koşinler var. Dev cüce koşinler, bantam değil. Zibritler var. Pizanlar var, sultanlar var. Çok güzel süs hayvanları var. Maşallah. Burada da ispençler. Maşallah. Çok güzeller. Bunlar dev cüce koşin. Ya da ben mi karıştırıyorum? Brahma mı acaba? Yok. Kuyruklar cüce koşin. Burada bir sürü civciv var. 100 lira civcivler 100 lira. Bıldırcınlar 100 lira altta. Boyut boyut civcivler var arkadaşlar. Sadece küçük değil, biraz gelişmiş köy civcivleri de var. Yine 100 lira tanesi. Güvercinler var. Yine güzel bir Hint horozu var. Burada harika bir Hint tavuğu var. Astrolop horoz var arkada. Bu Hintlerin fiyatı nedir abi? 500 ile 750 lira Hintlerin fiyatı. Pazarın geneli de böyle arkadaşlar. Kesimlikler de aynı şekilde. Çeşit çeşit fideler var. Süs bitkileri var. Burada güvercinler var. Yine fiyat aralığı 250 ile 1500 arası değişiyor.
Bir sürü harika güvercinler var. Verdiğim fiyatlarla aynı arkadaşlar. Değişik cinsler. Ben pek güvercinden anlamam ama sizler için çekeceğim detaylı. Bir sürü arkadaşlar güvercinler. Şöyle göstereyim. Bu taraf full güvercin ve adım atacak yer yok. Burada sepet kuyruklar var. Daha önce fiyat sormuştuk. Harika süs güvercinleri var. Yine sepet kuyruklar var. Şu an girdiğim her yer güvercin. Şöyle bir kafeste bir sürü güvercin var. Ve kocaman bir kafes. İri iri güvercinler var. Türleri değişik olabilir. Kocamanlar. Bakın arkadaşlar, dev gibiler. Burada çok güzel kül renkleri var.
Böyle var. Bunlar da
Çok güzel. Çeşit çeşit güvercin var. 850 diye fiyat duydum. Değişiyor arkadaşlar. 1500, 5000. 150 liraya bir de güvercin var yani. Burada bir sürü güvercin var. Yine pazarda aç kalmazsınız. Bir sürü poğaça çeşitleri, meyve suları var. Şalgam var. Çay ocağımız var. Ve kış geldi. Kışlıklar da var. Yelekler var arkadaşlar. Bir sürü kıyafetler var. Tek tek soramayacağım şu an. Kim? Haşlamacı da var Adana'da. Pazarda haşlama da içebilirsiniz. Yine bir sürü güvercin var dostlarım. Mercimek çorbası bulunur diyor. Çorba dahi var. Hint var. Şurada rengarenk güvercinler var. Burada da yine kafeslerde kesimlik hayvanlar var. Değişik değişik kazlar var. Zaten fiyatları aralığı aynı. Hindiler var. Ördekler var. Bir kafes dolusu hindi var. 2000 liraya zaten sormuştuk. Bir sürü bıldırcın var. Tanesi 100 lira. Kocaman kocamanlar arkadaşlar. Güvercin gibiler.
Şöyle değişik hayvanlar var. Geldik pazarın sonuna arkadaşlar. Pazarımız bitmiş durumda. Gerçekten çok kalabalık. Yürümek imkansız. Harika, burada 120 kepi 120 olan yumurtalar var.
120.
Taze yumurta almak isteyenler gelsin.
Köy yumurtası.
Evet arkadaşlar, pazarın sonuna geldik. Bugünkü videonun sonuna da geldik. Burada da gördüğünüz gibi 150 liraya şeyler var. Hazır folluklar var. Bu şekilde pazar bitti ve ucu bucağı yok arkadaşlar. Gerçekten harika. Çıkıp çıkıp gelebilirsiniz. Yine söylüyorum, alacağınız hayvanların ırk standartlarını araştırın. Herkes safkan hayvan beslemeyebilir. Her malın alıcısı vardır diyerek videoyu sonlandırıyorum. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.